Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Saatimiz kaç?
8'e 5 geçiyor.
8'i 5 geçiyor. 8'i 5 geçe. Cumartesi sabahı neredeyiz? Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayız. Çünkü My Ventures olarak yeni maceralara doğru hareket ettik. Uçağımızı bekliyoruz. Bugünkü konumuz nedir? Sevgili paydaşım.
Metrobüs kullanmış olanların çok iyi bileceği bir durak üzerine konuşacağız. Burhaniye durağı. Yani ben gerçekte öyle bir durak var mı ondan da emin değilim. Yani zihnimizin bir yanılsaması bile olabilir.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence orası bir portal. Ya da Ayvalık'taki Burhaniye'ye bir geçiş, anladınız mı?
Aynen.
Hızlı Ayvalık Burhaniye'ye hızlı varış için orada iniyormuşsunuz.
Evet. O durağı uzaylılar kullanıyormuş.
O durak gerçekten çok gereksiz. Hani <laughs>
Akbili olan uzaylılar. Her uzaylı zengin olacak diye bir şey yok.
hatta abonmanı olan uzaylılar değil mi?
Aynen.
Dıdıt dıdıt. Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten portal olabileceğine ikna edeyim. Ben hiç orada inen binen görmedim. İnen nereye gidiyor? Binmek için nereden geliniyor? Zaten köprü durağı var çünkü. Çok yakınlar onlar. Ben niye Burhaniye'den biniyorum mesela? Niye öyle bir durak var değil mi gerçekten?
Eğer bir gün iyi bir çocuk olursak belki görebiliriz inenleri.
Ya da yaz tatili geldiğinde Ayvalık'a gitmek için. <laughs> Düşünsene gerçekmiş bu mesela. Of. Sansasyonel, skandal her şey yani.
Yani ışınlanmamız varsa trafikte bu kadar çile çekmemiz üzer yani.
Şehirler arası yolda dönüş trafiği olur ya. Gidişte hiç kimsenin ben trafikle gittim dediğini hatırlamıyorum. Şu ömrüm hayatım boyunca. Ömrü hayatım boyunca. Varsa sizin bir görüşünüz ya da ben Burhaniye durağında indim ya da bindim. Oradan şuralara gidiliyor. Lütfen bize paylaşın. Çünkü bu
Burhaniye durağında inenler oradan indiğini herkese söylüyor mu yoksa saklıyorlar mı acaba?
secret. Çünkü portal var. Evet. Söyleyin ama gerçekten. Ben o durakta evet. Metrobüsün durduğunu da görmedim. Çok nadir duruyor metrobüste bu arada. Oraya transit geçiyor. Niye var o zaman? Akıllarda bir soru. Yani orada hani duraklara koyarken sonuçta belli bir analizden sonra koymaları gerekmiyor mu? Atıyorum Burhaniye'deki durağı koyarken ne analiz yapıldı ve sonuç itibariyle Burhaniye durak koymalı çıktı ve niye oraya Burhaniye deniyor? Ayvalıklar mı gelip kurdu Burhaniye'yi?
Vallahi bilmiyorum. İşte bir Tarsus kazısı ki Burhaniye durağı.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu ülkenin gizemleri çözülmeli.
Burhaniye semtini kuranlar sence Ayvalıklı Burhaniyeliler midir? Merhaba.
Yine bilmiyorum.
<laughs> Evet, siz de bize görüşlerinizi paylaşın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.